Yine araziyi yakmışlar. Aynı bölgede. Bir gün önce yine aynı bölge Üç Ağaç Hal Köyü sınırı Pit bölgesi. E, bu sefer de e, Hal'a daha yakın olan bir mevki, e, Anzer bölgesini. Buradan arabanın içindeyiz. Pek biraz uzağız, tam görünmüyor ama e, şu görünen yer bayağı bir e, alan yanıyor şu anda. İtfaiye ekipleri şu anda çekimlerde tam belli etmiyor. Çıplak gözle görülebiliyor. İtfaiye ekipleri olaya müdahale ediyor şu anda. İki gün arayla aynı bölgede ikinci yangın.
Ya Hanzer ya bizim onun yanan yerlerin alt kısımları.
Aynen ben de öyle düşünüyorum. Ama Murat
Değil abi, aşağı doğru, dişi diye doğru.